Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Renkli El İşi Dünyası kanalımda, yani bu kanalımda birçok çiçek videom ile sizleri bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yeni videolarımdan ve eski videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, bugünkü videom küpe çiçeği yetiştiremeyenlere gelsin. Şimdi arkadaşlar, küpe çiçeğimin e, çoğaltma videolarım zaten kanalımda var. E, aşağı yukarı bu ektiğim çiçek yirmi gün, yani üç hafta kadar olmuştur. E, ektiğimde yani küçücük bir dalda hiçbir şekilde ne bir tomurcuk ne bir çiçek açma yoktu. Sizlere zaten videomda söylemiştim. Saksım bu, toprağım bu, e, dalım da bu. Şimdi küçücük bir dalda bile gördüğünüz gibi bir sürü tomurcuklarımız çıkmaya başladı. Hatta çiçeğimiz çiçek açacak. Yani bu çiçek artık kendini kurtardı. Küpe çiçeği zor tutan bir çiçektir. E, ektiğimiz zaman e, kuruyabilir arkadaşlar. Bununla ilgili zaten yorumlarda alıyorum sizlerden. Şimdi çiçeğimizi e, çok şükür tutturduk. E, artık çiçek açmaya da başladı gördüğünüz gibi. Bunun için neler yaptım? Siz neler yapmalısınız? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Hemen şurada küçük bir saksıda küpe çiçeğim var. E, bunu da e, dört ya da beş gün anca olmuştur. Videomda yine var. Çiçeğimiz tuttu arkadaşlar. Artık tamamen tuttu. E, bu şekilde çektiğimiz zaman elimize gelmiyor ve kuruma gibi bir şey de yok. Az önce sulama işlemini yaptığım için e, daha küçük bir dal olduğu için yapraklarında böyle topraklar var. Bunlar e, aslında sağlam sevgili arkadaşlar. Yani genel olarak çiçeğimiz tuttu. İnşallah bunun gibi küçücük e, bir dalda bile yakında tomurcuk verip çiçek açacak. Sizlerle paylaşacağım. Böyle bir saksıda gördüğünüz gibi. Şimdi küpe çiçeğinin çoğaltımı için neler yapmalıyız? Kurumaması için neler yapmalıyız? Arkadaşlar, küpe çiçeği normalde gölgeyi seven bir çiçektir. E, fakat gün içerisinde en az iki ya da üç saat kadar da güneş alması şart. Yani o dengeyi tutturmanız gerekiyor. Nasıl söylesem ben şimdi size şöyle söyleyeyim. Benimkiler balkonumda duruyor. Açık balkonum. Balkonum e, sabahtan başlayıp öğleden sonra saat üçe dörde kadar gölge. Sonrasında dörtten akşama kadar da full güneş alıyor arkadaşlar. Ve çiçeklerim, e, özellikle küpe çiçeklerim az önce belirttiğim gibi hem gölgede hem güneşte duruyor. Böyle bir e, ortam yakalayın siz de güneşin geliş saatine göre. Yani e, günde en az iki ya da üç saat güneş alması gereken bir çiçektir. Onun dışında gölgede dursun. Küpe çiçeğinin kurumaması için suyu sever.
E, haftada en az dört kere su verin. Mutlaka az az sulamasını yapın arkadaşlar. Küpe çiçeğinizi ektikten sonra eğer doğal gübreli toprak ile ekmiyorsanız, normal dışarıdan aldığınız e, çiçekçiden ya da bahçeden aldığınız toprak ile ekiyorsanız içerisine mutlaka çay karıştırın. Çiçeği çoğalttıktan sonra, yani e, dalını ektikten sonra köklendirme yapmıyoruz tabi bu arada. Direkt dalını ekiyoruz. Ektikten sonra bir on on beş gün e, geçtikten sonra tekrardan üzerine çay posası koyalım. Sonra bu çay posasından sonra çiçeğimizi tekrardan balkonumuza bırakalım. Yani bunları yaparsak sizlerin de küpe çiçekleriniz tutar. Burada önemli olan güneş ve gölge dengesini ayarlamak. Çiçeğimizi e, sulamak. Çiçekleri güneşte sulamıyoruz biliyorsunuz. Gölgede, güneş olmadığı zaman su vereceğiz. Ya sabah ya akşam. Ee, onun dışında çiçeğimizin toprağı verimli bir toprak olması lazım. Doğal gübreli toprak olması lazım. Doğal gübreli toprak bulamıyorsanız çay karıştırın. on beş yirmi gün arayla da çay posası verin. Yapmanız gereken işlem bu arkadaşlar. İnşallah bu çiçeğim tuttu. Biraz daha canlandığı zaman yine sizlerle videosunu paylaşacağım. Daha yeni üç dört günlük ektiğim bir çiçek, fakat tuttuğunu göstermek için hemen o arada da bunu çıkarayım göstereyim dedim arkadaşlar. Küpe çiçeklerimizin en çok sevdiği vitaminler çaydır ve kahve telvesidir arkadaşlar. Bunları mutlaka çiçeklerinize veriniz. Bakın üzerindeki çaylar, çay posalarını sizler de görüyorsunuz. Bunlar çay. Çay sinek yapmaz. Yapsa da zaten balkonda duran bir çiçek olduğu için e, çok da önemsemeyin. Balkonda sineklense de uçup gider arkadaşlar. Küpe çiçeğinizin e, yazın çoğaltımı kışa göre daha verimli oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Kışın e, küpe çiçekleri dallarını dökebiliyor, yapraklarını dökebiliyor. Fakat yazın tekrardan canlanıyor. Bunun için çoğaltma işlemini yazın yapın arkadaşlar. Şimdi tam zamanı. Küpe çiçeğinizin filizini e, bulduğunuz zaman, yavrusunu bulduğunuz zaman hemen e, ekelim. Şimdi e, tekrardan bir yorum var. Bunu özellikle yanıtlamak istiyorum. Ben küpe çiçeği aldım pazardan demiş bir arkadaşımız. E, fakat eve geldim. E, çok değil, bir hafta iki hafta olmadan yapraklarını döktü. Çiçeğim kurudu. Ne yapmalıyım? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok güzel çiçekler var dışarıda, pazarda, çiçekçide ben de görüyorum. E, fakat e, ben kendim yetiştirdiğim için şu an öyle bir alma durumum yok. İlk çiçeklere heves ettiğim zaman aldığımda aynı olay benim de başıma geldi. Bunun sebebi e, Şöyle söyleyeyim. Çiçekçiden, dışarıdan, pazardan aldığınız tüm çiçekler, küpe çiçeği, başka çiçek hiç fark etmez. Hatta orkide de dahil. E, mutlaka eve gelince toprağını değiştirin arkadaşlar. Hem paranıza yazık hem çiçeğinize yazık. Çünkü orada ne kullanıyorlar bilmiyorum. Orada çok canlı oluyorlar. Fakat eve gelince e, çiçeklerimizde bir solgunluk, e, yaprak dökümü, buruşmalar ve kuruyup ölmeler oluşabiliyor. Dediğim gibi benim de başıma geldi. Ne yaptım ben sonra? Aldığım tüm çiçekleri e, saksı değişimini yaptım. Kendi toprağımı, e, kendi saksımı kullanaraktan saksı değişimini yaptım ve çiçeklerinizi ancak o şekilde kurtarabilirsiniz. Yani dışarıdan e, satın aldığınız çiçeklerinizi arkadaşlar. Onların e, farkındaysanız hiç saksı değişimi yaptınız mı bilmiyorum. İçerisinde böyle sünger gibi bir şeyler oluyor. E, onlara da aklım ermiş değil. Bunun e, doğası topraktır arkadaşlar. O yüzden güzel, verimli bir toprak ile aldığınız tüm çiçeklerin saksı değişimini yapın. Tabii ki de çiçek alabilirsiniz. Heves edebilirsiniz. Çok güzel çiçekler var. Ama dediğim gibi paranıza yazık olmasın, çiçeğinize yazık olmasın. Eve geldiğiniz zaman mutlaka toprağını da alın. Hemen saksı değişimini yapın. Çiçek e, kendiniz yetiştirmiş gibi kocaman olur. Bunu da e, bir yanıt olarak söylemek istedim siz e, sevgili değerli arkadaşlarıma, takipçilerime. Evet sevgili arkadaşlar, küpe çiçeklerinize bunları yapın. Bunun da yakında tekrardan videosunu sizlerle paylaşacağım. Bunları yaptığınız sürece sizin de böyle pıtır pıtır bol tomurcuklu açan küpe çiçekleriniz olur.